Herkese yepyeni bir Truck and Logistics Simulator oyundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma bir videoma hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümünde roleplay tadında bir yol video çekelim dedik. Yanımda Erdal var. Erdal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ondan sonra evet kendisi de geldi zaten. Yanıma park edecek. Bir bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. 2000 kilometreye yakın, 2000 metreye yakın yolculuk yapacağız. Bir bakalım. Umarım hoşunuza gider. Bu arada kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Artı Erdal'ın da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Erdal amca nereye?
Allah şöyle o yana doğru gidiyor. Sen nereye?
Ben de şuradan şöyle o yana doğru yolculuk yapacağım.
Küçükler önden büyür. Buyur, ben seni takip ederim.
Tamam.
Malum yüküm ağır benim.
Tamam. Aracımı çalıştırdım. Kango değil mi la bu?
Kangosu ya.
Bendeki.
Yok.
Kango tarzı bir şey.
Tamam.
He. Onun çakma versiyonu işte. Onun gibi bir şey. Evet.
Benimki de eski ya.
Baksana zor çekiyor.
İki tane kutuyu.
He. Zorlanıyor baya.
Kırmızı.
Yo yeşil. Şeyden görürsün.
Beyaz. Büyük Samsun.
Sağ taraftan hemen şöyle açılacağız. Arkadaşlar haliniz hatırınız nasıl? Umarım her şey yolundadır. Ben iyiyim. İyi gibiyim. Gelen yok. Erdal, radarlara dikkat et. Haberin olsun.
Bana ya. Girmedik ya radarına çıkarım.
Ya ben sana söyleyeyim de sonra demedin deme.
Aman inşallah kaza yapmayalım da.
Ya kaza önemli değil ya. Radara girmeyek de o önemli.
İyi. Hadi bas ya.
Bastım. Radar var ha.
Olsun.
Olsun diyor. Tamam bana ne o zaman? Gerçi ödeyecek olan sensin. Sıkıntı yok.
Aha. Radara girdim.
Ne oldu?
<laughs>
Oo.
Lo, yolu geçmişim.
Ben git. He.
Hayda. Neyse ben buradan dolanır gelirim. Sıkıntı yok.
Senin yüzünden kaza yaptım ya.
Benim yüzümden mi, ben ne yaptım? Baba arkamdan geliyor bir de. Ben sen çıktın sandım oradan.
Yok ya.
Yükümüze dikkat edelim de radarı yedik. Radar pişmanlıktır.
Neredesin?
Soldan gittim. Solundayım. Dur. Dümdüz gideceğim.
<laughs> Yolu bilmiyorsun ya.
Dümdüz gideceğim de. Ya yolu biliyorum da harita beni şaşırtıyor. Neyse geç gidelim ya. Bayağı bir geç kaldık.
Aynen.
Böyle. Bu kadar yol mu geldik?
Ne oldu?
Sağdan.
Ne bileyim.
Sağdan sağdan sağdan.
Polis.
Bir iş daha çıkar mı acaba?
Bu.
Hayda. Bakayım. Girer girer. Sıkıntı yok. Ben burada park edeyim. Bir iş daha var, onu da alalım.
Tamam.
Dur dur.
Ben verdim.
Tövbe estağfurullah. Ben niye bu kadar zorlandırıyor ya bu? Tamam. Şuradan hemen bir iş bakayım. Gezerik ya.
Bak bakalım.
Yakın olsun ya. O kadar uzak olmasına gerek yok. Jeneratör mü bunlar ne?
Sen al, ben alırım.
Tamam. Tamam, jeneratör herhalde bunlar. Ondan götüreceğim. 3400, 3300 var. 3400 var. Tamam, bunu alalım. Biz buradan çıktık. Buraya geldik. Buradan. Neyse. Radara yakalanmadan. Aldın mı?
Aldım herhalde. Seninki o, benimki nerede abi? Aynısından al diyor da.
Sen bir al bakalım. Benimki de belki gelir. Yo.
Aldım.
Aynısını al diyor. Niye oldu?
Olmadı şey yap ya. Önde git. Fark etmez. Gerçi önde git diyorum da.
Tamam. Dur bak. Neyse ben de alayım dur. Aldım.
Tamam. Geldi seninki.
Bekle geliyor.
Yavaş yavaş hareket ettim.
Bak,
Radara yakalandık, iyi mi ya? Kötü oldu.
paran yok.
Para mı? Olsa aracım olur ha. Para olsa işe gelir miyim ben? Baksana. Geliyor mu?
Arkamda.
Ha, arkamdaymış. Tamam. Sağa çık, otobana gireceğim.
Aha. Gir gir. Girdin.
O ne la? Beton şey mi?
Ha. Geç önüme geç.
Beton mix. Gidiyorum.
Geç geç.
İşte gidiyorum. Sen önden gitsen.
Yolları kaçırma da.
Soldan devam. Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Tamam.
Çok çok şey ya.
Neredesin ya?
Yandayım. Arkanda. Baba.
Ya kim değdi beni? Kim elledi benim arabam?
Kimse?
Allah Allah.
Valla ben elemedim. Kanıtım var.
Allah Allah.
Aynen. Bak ileride radar var ha, ona göre gel.
Allah, direksiyon ayarı bozuk ya.
Biraz öyle.
Tam şekilde şey yapamıyorum. Hayda.
Direksiyon işliyor mu buna? Yanlış da.
Mazot lambası. Yo, bende düz gidiyor.
Ha. Tamam tamam.
Mazot lambası yandı.
Teklerim ben seni.
Çeker misin?
Teklerim.
Tekrar. Yo, geldik zaten ya. Şöyle bir şey olmadan yeter de.
Bu kadar mı?
Az kaldı. Oy oy. Evet. Bu yükümüzü de başarıyla kazasız belasız getirdik.
Aynen.
Sağ tarafa gümbür gümbür.
Aa, ayçiçeği.
Ama benim hemen bir mazot almam lazım. Kazancımızı da benzinciye veriyor. Yok böyle bir şey. Ama iyi götürdü ya. 5 sefer mi ne attım bu mazotla. İyi. La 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 la. Gitti.
Ki oturmaya geldim.
Kafası yarıldı. He?
Ben oturmaya geldim.
Hayda. Valla şeyde kamera varmış. Navigasyonda. Buradan bu şekilde park edersek. La ne yapıyorsun?
Sıfır çiziyorum ya, ne oldu? Yeni arabam var. Yarışalım mı? Gel.
Yok. Biz iş yapıyoruz. Yarışmıyoruz.
Vay be.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Aracımız birisi
Transport.
Volkswagen Transporter, biri de Kangoo görünümlü bir şey. Neydi la bunun adı?
Memo ya bunun adı herhalde.
Citroen Nemo mu?
Aha Nemo işte. Memo diyor buna.
Nemo. Evet, aracımız bu şekilde. Ya içinden geçtim. Görüşmek dileğiyle iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bizlerle kalın. Aha.
<laughs>